Cihazımız TIME 5370 Bluetooth'lu portatif sertlik ölçüm cihazı. Cihazımız direkt bu şekilde ekran olarak herhangi bir ekran bulunmaktadır. Direkt alınan ölçümleri uygulama üzerinden ekrana vermektedir. Şu an alüminyum malzeme üzerinde ölçüm alacağız. Probumuzu kurduktan sonra
145,
direkt ekrana bu şekilde
146, 149, 146, 143,
alınan 5 ölçüm direkt ortalaması, buradaki sertlik birimleri, malzeme seçimi, alınan ortalama sayısı kaç adette bir olması gerektiği. Buradaki paylaş dediğimiz zaman da direkt alınan ölçümleri paylaşmaktadır. Şu an alüminyum üzerinde şuradan çeliği alıp çelik malzeme için ölçersek de
35.1, 34, 33.8, 36.6, 35.4.
burada HLD birimi, burada HRC, hangi skalada görmek istiyorsak bunu seçebiliriz direkt. Ölçümler ve cihaz bu şekildedir.